Merhaba değerli arkadaşlar. Aracımızın çeki demiri taktırdık. Fakat e, çeki demirin altında bulunan elektrik kablosu çok arkada. Karavana bağlarken e, bayağı bir eğilmemiz gerekiyor. Çömelmemiz gerekiyor. Altına yatmamız gerekiyor. Şimdi onu dışarıya alacağım. E, ve de onun üzerinde e, kanca tutma yeri var. E, yani ani fren e, kancasının tuttuğu yer de onun üzerinde. Şimdi hep beraber bakalım. E, onu dışarı alacağız ve yeni bir soket aldım. Onu oraya takacağız. Soket takımı, yani erkek dişi. Karavan tarafını da aldım. Bugün ikisini de sizlere nasıl takıldığını göstereceğim. Bakalım nasıl. Biz de ilk defa sökeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi çok altta. Böyle gerçi mekanizmasını yaptılar. Çok güzel işlevsel bir şey ama şimdi bu çok altta kalıyor. Şöyle arabanın altında. Hani ben eğilemiyorum, belim ağrıyor. Şimdi bunu ben buradaki cıvatasından söküp buraya almaya çalışacağım. Daha sonra kış geldiğinde falan, yani karavanı çok kullanmadığımda bunu aynı yerine alabilirim. Önemli değil. Su almasın diye bu şekilde yapılmış. Şuradaki cıvatayı sökmekle işimize başlayacağız şimdi. Şuradaki zannediyorum on iki on üç. Bir de şu tabii ki. Bunun bağlantı olduğu şu arkadaki cıvata var. Onu alacağız. Şöyle göstereyim. Bunun bağlı olduğu şu. Herhalde on yedi on dokuz falan civarında bir anahtar tutacak onda. Onu da alacağız. Şunu da değiştirmek için önünde şeyleri var. Kapağı sökmek için yıldız vidaları var. Onları açacağız.
Evet. Şimdi bunu bağlı olduğu yerden çıkartacağız. Onun için şuradaki cıvatadan başlamamız lazım sökmeye. Şöyle şunu yukarı alalım. Onunla bir işimiz yok. Bu kaç? on dokuz. Onu bir gevşetelim bakalım. Oh, ne sıkmışlar ha. Bunu Loctite'la sıkmışlardı. Hatırladığım kadarıyla. Arkası dönüyor.
Sıkmayan ters tarafı. Evet.
Parmağımızı koyarak aradan dönmesini engelliyorum şu anda. Şu an çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde çıkarttık bunu. Buradan bağlantılı. Şimdi burada biz öne takacağız. Kablo payı da yeterli, yeteri kadar var. Ve şunu değiştireceğiz. Şunu sökeceğim şimdi. Nerede bizim ucumuz?
Arkası dönüyor. Arkadan göstereyim. Cıvatalarını döktük. Bunu bunda şu cırttan ayırmamız lazım. Yoksa çıkmayacak herhalde. Ya da şöyle çökeceğiz. Şunu şöyle. Ha. Gördüğünüz gibi bu da bunu böyle çıkarttıktan sonra fazla bir detayı yok. Şimdi numaralar var. Şöyle göstereyim. Şunların her biri numaralı. bir, iki, üç, dört falan filan diye numaralandırılmış. Ona göre aldığımı şimdi montaj edeceğim. Evet arkadaşlar, yeni aldığımız da bu. Böyle metal. Hem şurasında böyle bir bağlantı şeyi var. Şeması var. Yani hangi kabloların hangi ceyranları şey yaptığını. Zaten şunu şöyle tutar, tutarsak aynı şekilde aynı kabloları yerine taktığımızda şu şekil herhangi bir şeye gerek kalmıyor. Şimdi bu içlerini çıkartalım. Bunu da onu da şöyle bir kabından dışarı alalım. Ondan sonra işimize devam edelim. Kabından dışarı almak için herhalde şunu şöyle iteklesek ya da içinde tırnakları vardır muhtemelen. Ha, itekleyince çıktı bile. Bunu da itekleyelim. Bunun şurada bir şeyi var. Bunu böyle çekince muhtemelen gelecek. Tırnağı. Bunu buraya döndürün diyor. Open diyor. Evet. Bu da çıktı yerinden. Şimdi bunları buna aktaracağız. Bu, bunu, bu onu olsaydı çok güzel olurdu. Fakat bunun plastik kalitesiyle şununki aynı değil. Bu biraz daha ağır. Biraz daha hafif.
Üzerinde numaralar var zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Numarasını numarasına göre geçireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere değiştirdik. Bundakileri yeni aldığımız bu soketin üzerine aktardık. Aynı numarası numarasına aktardık arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız bunu bunun içine geçirmek. Yani çok fazla bir hata payınız yok zaten. Hepsi ona göre içinde yuva yapılmış. Şöyle yuva, yuva yapılmış. Yuvanın içine oturtturuyorsunuz ve bunu buraya geçiriyorsunuz. Zaten soket birbirine uymaması gibi bir şeyi yok. Durumu yok. Evet arkadaşlar, şöyle içine koyuyorsunuz yuvasına. Sonra bunu geri yaptığınızda bu buraya tık diye geçiyor ki çıkmıyor bir daha. Bundan sonra bunu buna kapatacağız. Bu şekil. Önce lastiği, ardından da cıvatalarını sıkacağız. Lastiği güzelce yağmur almaması için şey yapıyoruz. Akabinde şu cıvataları şurada gördüğünüz deliklere oturtacağız. Bunun aşağıda olması şart. Niye? İşte üstte olursa su alma ihtimali daha fazla oluyor herhalde. Onun için aşağıda olacak şekilde bunu bu şekil cıvatalarını sıkacağız arkadaşlar. Ondan sonra karavanın tarafındaki erkek tarafı da şey yapacağız. Geçireceğiz. Fişini halledeceğiz. Şu cıvataları güzelce ben içinden geçireyim. Evet arkadaşlar, bunu bunun altına hiç şu cırtı açmadan soktuk, geçirdik. Vidaları güzelce sıkalım şimdi. sekiz anahtar. Ama ben bir penseyle şöyle bir sıkayım iyice. Arkası dönmüyor zaten. Biraz tornavidayla sıktım da.
Az da penseli sıkalım. Zaten çok gevşeyen bir yer değil burası. Vidaların yeri tam geldi. Demek ki bunlar uluslararası belgeli şey birbirine uyuyor. Bunu şu şekilde yapmayı planlıyorum. Şöyle ön tarafta duracak ya. Bu şekilde. Şurayı söküp oraya koyacağız. Bu gene burada böyle çalışabilir. Sıkıntı yok. Şimdi orayı sökelim. on dokuz anahtar gene. Bir tane rondela. Bir tane pul bakayım yetişecek mi? Yok. Bir tane pul koyalım rondelayı çıkarıp. Evet, şu an daha iyi olur. Evet, bu şekilde sıkabiliriz. Bunu iyice sıkıyoruz. Evet. Bayağı bir sıktım. Şöyle istediğiniz gibi oynarsınız bununla. Şu an güzel oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımızı hallettik. Sıra geldi e, karavanımızın fişinde. Gördüğünüz gibi bu da yedi pinli erkek fiş. Şöyle bir yenisini aldık bunun. Onu da çıkarayım hemen göstereyim. Bu şekil metal, bu plastik. Bununla bunu yer değiştireceğiz. Çok basit. Bu ondan daha basit.
Nasıl? Şu arkasına bak, gördüğünüz gibi. Şöyle tek elle bile açabilirsiniz. Ben iyi sıkmışım. İşte koyayım kamerayı da. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle açıyorsunuz. Bunu geçen gün önceki videomda hızlıca yapmıştım. Akşam hava kararıyordu. Şimdi daha iyi görürsünüz. Bu şekilde zaten açıldı.
Şimdi bunu, bu cıvatalı, bunun cıvatası içinde. Şöyle açtık bunu da yine aynı onun gibi. Şöyle içinde cıvataları var arkadaşlar. Yine bunun da üzerinde gördüğünüz gibi numaralar var. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Şöyle şeylerin, pinlerin yanında, klemenslerin yanında numaralar var. iki, üç, dört, beş, elli dört G falan diye yabancı usul de var. Biz rakamlarına göre yapacağız arkadaşlar. Burada bir tanesi çıktı hemen. Şuradan kurtuldu. dört, altıdan kurtulmuş. Hemen ondan başlayalım. altıyı sökelim. altıdan başlayalım. İşte akşam yaptığım için geçen gün. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Arkasındakileri de sökeceğim. Bununla bu aynı değil ya. Onun için önce bunları sökmem lazım. Şurada ufak kablo kalacak şekilde renk. Öyle falçatayla keseceğiz. Tekrardan geri takacağız. Neden? Ya bununla bunun yer değişmesi lazım. Bunlar içinde çünkü. Evet, bununla bu gerçi aynıymış. Ama hani benim aldığım biraz daha kaliteli bir şeye benziyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bu buna olurdu aslında da. Artık şu bayağı bir sağdaki eski olan oksitlenmiş. Yani biraz daha yeni görüyorsunuz. Şimdi bunu bunun yerine kabloların zaten renklerini internette de bulabilirsiniz. Hangi sırada olduğunu. Ee, şeyde de e, ben böyle kestim. Biliyorum ne, nereye ne gireceğini. Şimdi onu halledelim. Buna baka baka şurada sadece bazılarının dibi şey oldu. Onlar, onları öğrendim zaten. Sarı birdi. Siyah üç numara.
Evet, lambalarımız, sol sinyalimiz yanıyor. Şimdi sağ sinyale bakalım.
Evet arkadaşlar, bizim karavancımız arabaya göre yapmamış, kafasına göre rengini belirlediği için e, arka tarafı da sökmek zorunda kaldım arabaya taktığım yere. Şimdi e, şu an her şeyimiz çalışıyor.
Şöyle göstereyim. Lambalar lambalar.
Arkaya geçtim, baktım sinyal, stop, ee, işte dörtlü, hepsi fren miren hepsi çalışıyor. Şimdi bunu yerine oturtturacağım. Diğerini de takacağım. İş bitti yani. Yani siz de böyle eğer şeye düşerseniz açıp kendi kendinize öyle deneyerek deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz. İki tarafı da açmanız lazım. Yani kabloların rengi karışabiliyor. Ee, bilmeyen adamlar yapıyor. Ama çeki demirini yapanlar, e, daha işin ehli, arabayı yapanlar. Onlar Avrupa normlarında işte standartlara göre yapıyor. Karavancılar maalesef standartlara göre yapmıyor. Evet arkadaşlar, şu an yerine taktık bunu. Çok güzel oturdu. Şunu da sıkıyoruz. Artık tam işimiz bitti. Gördüğünüz gibi. Şunu da taktık. Onun da yeri burası oldu. Güvenlik şeyinin. Lambalarımız yanıyor. Şöyle de yolda da yapabilirsiniz. Buradan çıkmaz, mümkünatı yok. Çıkartmak isterseniz şöyle al, tek elle bile şöyle çıkar. Plastikten daha iyi bu. Tırlarınki gibi bu. Aynı traktör, tır. Böyle rahatça sokabilirsiniz. Kaliteli ürün. Tavsiye ederim. Şurayı biraz içine sokarsak daha iyi olur. Heh. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Herhangi bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Sorunuz.